Değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz haftalarda bir atasözü söylemiştim. İnsan ölür kalır eseri, eşek ölür kalır semeri. Ancak insanın eserinin kalması için, eşeğin de semerinin kalması için insanın bir şeyler yapması lazım diyoruz. Türkiye'nin yaşayan en eski semerci ustası Mehmet Ali Ağaççı abimiz 86 yaşında maşallah. Allah nazardan saklasın. Gördüğünüz gibi bu semerleri yapmaya ve tüm Türkiye'ye yollamaya devam ediyor. Selamünaleyküm Mehmet Ali abi.
Selam. Hoş geldiniz.
Nüfus kağıdına bakmıyorum.
Evet. Evet.
Ben nüfus kağıdına bakmıyorum. Yaş 86.
Evet. Yaş 86.
Yani 1934 doğumlusun.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyoruz abi?
65 senedir. 64-65 senedir.
19 yaşında başladın o zaman.
Evet.
Maşallah Mehmet Ali abi. Zor olmuyor mu ya? Günde kaç semer çıkarıyorsun?
Çıkardığım kadar, elimi yapabildiğim kadar yapıyorum. Bir.
Elin ne kadar yapıyor mesela abi?
Efendim?
Bir semeri kaç günde çıkartıyor?
Bir semeri 2 günde, 3 günde çıkarıyor yeni semer. Şimdi yeni semer de yapmıyoruz artık, yavaş yavaş şimdi hayvan kalmadığı için müstamellerle idare ediyoruz. Az, yeni semer isteyen az şimdi.
Allah Allah. Yani diyorsun ki yeni semer isteyen çok az. Peki bir semer kaça mal oluyor Mehmet Ali abi?
200 lira mal olur mesela, 250 lira mal olur.
Değerli izleyiciler, şöyle bir oraya geçeceğim. Buradaki bu röportaj benim çok içime sinmedi. Ustamın dizinin dibine geçeceğim. Ha, şuraya geçtim. Mehmet Ali abi, bu semer mesela senin yaptığın bir semer miydi?
Evet, benim yaptığım semerde.
Keser döner, sap döner, semer döner, <laughs> tekrar seni bulur abi.
Evet. Evet. Evet.
Yani şöyle bir semeri diyorsun sıfırdan 2 günde yaparım diyorsun.
2 günde, 3 günde.
Bunun ağacı ne mesela Mehmet Ali abi?
Ağacı, çınar ağacı.
Çınardan mı olur?
Evet, çınar ağacı çok sağlam olduğu için derelerden kesilir.
Bunu peki böyle nasıl eğiyorsun abi?
Eskiden bunu elimizden biçiyorduk. Bir günde, 2 günde şeyden diye. Şimdi makineler var, motorlar var, oralarda yaptırıyoruz.
Onunla kesiyor. Peki bu eğimi nasıl veriyorsun abi, şu eğimi?
Eğimi endaze var elimizde. O endaze göre çiziyoruz.
Ondan sonraki ha gövdeden böyle çıkartıyorsun.
Evet.
Anladım. Fazlalığını atıyorsun. Peki Mehmet Ali abi şu nedir ya?
Bu ben değil, bu burada bunu tutmak için, yamalıyı tutmak için, bir şey tutmak için.
Bu keçe mi?
Evet, bu keçe.
Neyden bu? Koyun yünü mü?
Bu şimdi Balıkesir'den getiriyoruz. Eskiden bizim burada bir keçeci vardı. İki senedir kalmadı, öldü.
Şimdi senin maşallah ömrün 86.
Evet.
Allah nice uzun ömürler daha versin.
Amin.
96, 106 inşallah görürsün. Peki semerin ömrüne kadar bilene mi bağlı, taşıyana mı bağlı?
Semerin ömrü 3 senede, 5 senede iyi bakarsan 10 sene, 15 sene gider.
Eşeğin ömrüne kadar abi?
Eşeğin ömrü 20 sene, 15 sene, 20-25 arasında.
Allah Allah. Çok çalışırsa diyorsun erken gider.
Evet, kimisi de dediğim gibi erken gidiyor, kimisi geç gidiyor. İnsan ömrü gibi hayvanlar da öyle.
Peki şöyle bir baktığımda Mehmet Ali abi, o zaman sen bu zamana kadar 60 yılda aşağı yukarı, yani 65 yılda nereden baksan bir 10 bin 15 bin semer yapmışsındır.
Evet. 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 Yapmışızdır.
Evet, orada fiyat tarifi de var. İnek yuları 30, merkep yuları 30, beygir yuları 40, merkep paşırtma 10, beygir aşırtma 15, merkep keçesi 30 maşallah. Ekmek çıkıyor değil mi abi?
Çıkıyor 3-5 kuruş. O zamana kadar da çoluk çocuk büyüttük. Bu yaşa geldik. Şimdi işi bitirdik. Bizim zanaat hayvan da kalmadı. Zaten zanaat da kalmadı.
Ama alışkanlık diyorsun.
Hem alışkanlık bu dükkan kira vermiyoruz. Kendimizin olduğu için muhakkak gelip gidiyoruz.
Peki Mehmet Ali abi, semerini böyle 300-500 semerin arasına koysalar, şöyle karşıdan bak deseler tanır mısın?
Tanırım. Ya haber verirsem Semer havacı bile dereye girdiğin zaman havacı olacak ya. Havacı da yapacak şey haber verir karşıdan ben buradayım der. Ben anlarım.
Anlarım diyorsun. Sen mesleği kimden öğrendin?
Rıza Gırda vardı. Allah rahmet eylesin. Ustam öldü.
Kimseye öğrettin mi?
Yarım öğrettim. Ayakkabı çıktı. Başka şey etti.
Kaçtı.
Kaçtı. Şimdi çalışan yok.
Peki bir semer ustası ne kadar sürede yetişir?
3 sene 3 ay 10 gün.
3 sene, 3 ay, 10 gün.
10 gündür. Ondan sonra da köylerde çalışması lazım. Ustalar, sen usta değilsin derler. Daha da şey demezler. Köylerde pişiri gelir. Ondan sonra çalışır.
Çalışır diyorsun. O elindeki ne Mehmet Ali abi?
O çuvaldızı itmek için kefene derler. Böyle bunu bastır şey etmek için.
Bir laf vardı, neydi o abi? İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına mı, yoksa çuvaldızı başkasına, iğneyi kendine miydi?
Öyle.
Aynısını söyledim zaten. Ters ters.
Aynısı.
Çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına bak.
İğneyi başkasına derler.
Eyvallah, bu çuvaldız değil mi abi?
Evet, bu çuval.
Bunun malzemesi ne? Çelik mi?
Bunun malzemesi çelik, özel yaptırıyoruz bunu.
Eyvallah. Buna ne diyordun şu elindekine?
O kefene.
Kefene. Çekiç olmazsa olmaz. Başka?
Evet.
Makas.
Makas, destere.
Abi o nasıl bir makas? Şöyle bir getir bakayım Mehmet Ali abi ya. Ay maşallah ya. Bu da çelik.
Bu da özel yaptırıyor çelikten.
Özel yaptırıyorsun. Çekicin de özel.
Bunun mark şeyi öldü. Bunu yapan adam, bak burada markası var.
Markası var, evet. Allah sana uzun ömür versin.
Amin.
Tamirat var. Kaç para fiyat çekeceğiz buna?
Evet, tamirat. Efendim?
Buna kaç para fiyat çekeceğiz?
150 lira.
150 liraya tamir yaparım diyor.
Evet, tamir yapıyorsun. Evet.
Hadi bakalım Mehmet Ali abi, kolay gelsin.
Amin. Hoş geldiniz. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.